Asalet, zarafet ve olağanüstü güçle donatılmış bir Bengal kaplanı olan Shere Khan, Orman Çocuğu filmlerinde oranın sakinlerine hiçbir şey yapmadan sadece varlığıyla bile dehşet saçıyordu.
Ama Shere Khan yani kaplan mutlaka çocuğun peşinden gidecektir.
Ormanın gerçek efendisi olarak görülen bu kaplanın ismi tam da bu anlamı yansıtıyor diyebilirim. Şir kelimesi Farsça ve Hintçe'de kaplan veya aslan anlamına geliyor. Khan ise Moğol etkisi altındaki dillerde hükümdar, kral ve askeri lider anlamına gelir. Yani anlayacağınız Shere Khan tam anlamıyla bir kaplan kraldır. Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece birkaç saniyeni ayırıp kanala göz atabilir ya da bana sağlayabileceğiniz tek desteği, yani videoya bir like ve yorum bırakabilirsin.
Çok üzgünüm Bagheera. Savaşın ve çatışmanın kuralı budur.
Bu iş yeterince uzadı.
Animasyon dizisi Jungle Cubs'ta genç Shere Khan, arkadaşları Balu, Bagheera ve Hathi ile maceralar yaşarken kendine aşırı güvenen ve kaba bir karakter sergilerdi. Henüz bir yavru olmasına rağmen doğal bir korkutuculuğa sahipti ve ormandaki birçok hayvanı kolayca ürkütürdü. Bu yüzden gençliği boyunca sık sık kendini belanın içinde buldu. Shere Khan çocukken Amerikan aksanıyla konuşurken yaşlandıkça güçlü bir İngiliz aksanına geçiş yaptı. Kelimenin tam anlamıyla kibirli bir çocukken acımasız ve korkulan bir avcıya dönüşen Shere Khan, insanların ona saldırmasıyla ve ekstra olarak ateşten korkması nedeniyle arkadaşlarıyla arasını açtı. En sonunda ise tamamen kopmuş bir şekilde yalnız kaldı. Gücü ve acımasızlığı sayesinde büyük bir ün kazanan Shere Khan, başkalarını istismar etmeyi sadistçe bir zevkle yapar ve kendisini soylu bir hükümdar gibi taşır. Gururludur, zarif bir tavırla kendini gösterir. Fakat tüm bu güce rağmen üzerinde üstünlüğü olan tek varlık olan insanlardan büyük bir nefret duyuyordu. Khan insanları affetmez ve ruhsuz varlıklar olarak görür. Eline fırsat geçtiğinde onları yok etme yemini etmiştir.
Geçiyordum, uğradım. Affedersin, bir şeye engel olmadım ya.
Shere Khan'ın insanlara karşı duyduğu korku ve nefreti ormanda bir insan yavrusunun yani Mowgli'nin varlığını duyunca onu avlamaya yöneltir. Mowgli'yi koruyan eski dostları Balu ve Bagheera, Khan'ın takıntısının çocuğun sonunu getirmemesi için onu ormandan çıkarmaya çalışır. Uzun uğraşların sonunda Shere Khan sonunda onu yılan Khan'ın yanında bulur ve onu gerçek anlamda tehdit eder. Fakat hiç beklemediği bir şeyle karşılaşmıştı. Bu insan yavrusu gerçekten ona karşı direniş gösteriyordu. Bu da onu hüsrana uğratır ve ölümcül bir darbe indirmeye kalkışır. Bu sırada Balu Khan'ın kuyruğunu tutarak kaplanla öfkeyle dövüşür. Mowgli'nin kaçması için zaman kazandırır.
Bu bir süre işe yarasa da eninde sonunda Mowgli, akbabaların yardımıyla Shere Khan'ın kuyruğuna yanan bir dal bağlar. Böylece kaplan alevi söndürmeye çalışırken her canlıda olacağı gibi çılgına döner, adeta delirir. Bu olayın ardından Shere Khan küçük düşürülmüştü ve bu utanç Mowgli'nin kaçmasına fırsat tanımıştı. Orman Kitabı hikayesinde ise Khan, Mowgli'nin yeni yaşadığı köyün yerini bulur ve onu yeniden avlamaya başlar. Mowgli'yi ortaya çıkarmak için insan arkadaşı Shanti'yi esir alır. Mowgli, Shanti'yi kurtarmaya geldiğinde Khan ona eğer kendini göstermezse Shanti'yi öldüreceğini söyler. Ardından Khan, Shanti ve Mowgli'ye saldırır. Ana karakterlerimiz neredeyse devrilmek üzere olan bir heykelin tepesine doğru kaçar. Shere Khan ise onları takip etmeye ve tüm zaman boyunca tehditler savurmaya devam eder. Ancak hiç beklemediği bir şey vardı. O da heykelin çukura düşüp Khan'ın içine hapsolmasıydı. Live action uyarlamasında ise Shere Khan'ın hikayesi bazı yönlerden farklılık gösterir. Shere Khan intikam yemini eder, Mowgli'nin köyüne saldırır. İnsanlar tarafından avlanırken vurulan Shere Khan onlara gerçek anlamda öfke duymaya başlar. Bu yüzden önceki hikayelere bağlanıp yine de bizim ana karakterimizi kovalamaya başlar. Yani sadece başlangıcı değişik diyebilirim.
Birini eğlendiriyor olabilir misin? Birine şarkı söylüyordun.
Shere Khan, Rudyard Kipling'in Orman kitabında aslında ormanın asil bir koruyucusu olarak tasvir edilir. Bu hikayede kötü karakter olmaktan ziyade hayvanların gereksiz yere avlanmasını durdurmaya çalışır. Ancak burada Mowgli'nin babasının ölümüne sebep oluyor. Filmin sonunda Shere Khan, Mowgli'ye saygı duymaya başlar ve onu ormanın bir parçası olarak kabul eder. O kadar çok live action filmi var ki aslında araştırması bile zor diyebilirim. En son çıkan live action Orman Kitabı filminde ise Shere Khan çok daha karanlık bir karaktere sahiptir. 1967 yapımı klasik animasyonda Shere Khan ormanda korku salarak insanlardan duyduğu korku yüzünden bölgeyi kontrol etmek ister. Ancak live action'da Mowgli'nin babasıyla olan mücadelesinde ateşle yaralanan Shere Khan tüm insanları tehdit olarak görmeye başlar. Mowgli'yi su birikintisinde fark edince orman yasalarının insanları yasakladığını hatırlatır ve ateşkes sona erdiğinde Mowgli'yi ortadan kaldırmaya yemin eder. Mowgli ise kendini korumak için insan köyüne döner fakat beklenmedik bir şekilde. Çünkü Shere Khan da Mowgli'nin koruyucusu Bagheera'ya pusu kurmaktaydı. Mowgli o sırada kaçmayı başarır ancak Khan öfkesiyle Mowgli'nin eski kurt sürüsü lideri Akela'yı öldürerek onu yeniden ormana çekmeyi başarır. Mowgli, Shere Khan'ın hükmüne son vermek için insan köyünden ateşi alıp bir silah olarak kullanmak amacıyla ormana getirir. Ancak yanlışlıkla tüm ormanı ateşe veriyor. Bu sırada Shere Khan, Mowgli'nin ateşi kullanarak insan haline geldiğini belirtir.
Yani insanların bu denli zalim olduğunu söyler. Bunu duyan Mowgli ateşi uzağa fırlatır. Bu da Kaan'a saldırma fırsatı verir. O sırada ormandaki diğer hayvanlar Mowgli'yi korumak için uğraşıyordu. Ancak Shere Khan onları kolayca alt eder ve Mowgli'yi kaçtığı ateş içindeki ormanın derinliklerine kadar takip eder. Mowgli'yi öldürme arzusuyla gözleri dönmüş olan Shere Khan onu takip ederek ağaçlara kadar çıkar. Tam kazandığını sandığı anda ise zayıf bir dala basarak dengesini kaybeder ve derinliklere düşer. Yani anlayacağınız görünürde ölümle yüz yüze gelmişti. Shere Khan'ın yer aldığı tüm hikayelerde o orman koruyucusu olarak görülür. Evet, bazı uyarlamalarda onu yanlış anlamış olsak da aslında bu hikayede bir nevi onun haklı olduğunu da söyleyebiliriz. O ormanı korumaya çalışıyordu. İnsanlar ona zarar vermişti ve o da ormandaki küçük bir çocuğun büyüyünce tıpkı diğer insanlar gibi onlara zarar vereceğini düşünmekteydi. Ama doğruya doğru, genellikle kana susamış ve kendi hükmünü sağlama arzusuyla kör olmuş bir karakterdir kendisi. Yani her ne kadar haklı olsa da bu hikayede karşı taraf Mowgli olunca o kadar da öyle olmuyor.
Ama birine şarkı söylüyordun. Kimdi o Kaa?
Şimdi ise sıra sizin fikirlerinize geldi. Sizce Shere Khan kendi öfkesinden dolayı mı bu denli kör davranıyor? Onun en büyük zaafı gerçekten de insanlar mı yoksa orman mı? Tüm bunları yorumlarda konuşalım. Ayrıca bir sonraki videonun konusunu da oraya yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.